Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle on beş Pro Max tanıtıldı ve bu P U B G için alınır mı onu tartışacağız. Şimdi içinizden diyor olabilirsiniz, dünyanın en iyi P U B G telefonu artık on beş Pro Max, kesinlikle onu almalıyım diyeceksiniz. Onu alırsam bu oyunu çok iyi oynarım, herkesi yere sererim tarzında düşünebilirsiniz. Ben de zamanında öyle düşünüyordum. on üç Pro Max aldım, iyi mi yaptım kötü mü yaptım diye sorarsanız nedenini ilerleyen konuşmalarımda anlatacağım. Şimdi öncelikle şunu bilin ki hem sevindireceğim hem üzüleceksiniz ister istemez. Neden on üç Pro Max kullanıyorum? Neden telefonumu yükseltmiyorum? on dört Pro Max ya da on beş Pro Max almayacağım. Ondan bahsedeceğim. Siz de mantığını anlayın. on dört Pro Max alacaktım, vazgeçtim. Çünkü on üç Pro Max ile hemen hemen aynı oyun performansına sahip. on beş Pro Max de aynı olacak. Hiçbir şey değişmeyecek. Ne kadar dünyanın en iyi işlemcisi de olsa on üç Pro Max, on dört Pro Max, on beş Pro Max hep aynı olacak. Neden mi? Oyunun kendi kapasitesi doksan F P S veriyor. Bu cihazlar yüz yirmi F P S'i desteklemesine rağmen maksimum doksan F P S oynayabiliyoruz. Bu üzücü bir durum tabii ki de. Belki ileride yüz yirmi F P S falan gelebilir. Gelirse on üç Pro Max bile oynatacaktır. Bundan emin olun dostlarım. Sırf on beş Pro Max yüz yirmi F P S falan oynatacak tarzında düşünmeyin. Daha iyi oynatacak tarzında düşünmeyin, yanılmayın. on üç Pro Max, on dört Pro Max, on beş Pro Max hep aynı olacak oyun performansı açısından. Mantığınız şu şekilde olursa hiç üzülmeyeceğinize emin olun. on beş Pro Max'i sırf oyun için almayıp hem oyun hem yatırım için alacaksan okeyim. Çünkü iPhone'lar gün geçtikçe zam yiyor ve hiçbir zaman düşmeyecek. Sürekli artacak. Siz o telefonu kullanacaksınız, kullanacaksınız, bütün özelliklerini tadacaksınız, istediğiniz her şeyi yapacaksınız ama ikinci el fiyatı bile sıfır aldığınız telefonu geçecek. Bu sevindirici bir haberdi tabii ki de. Telefonu çok güzel yapmışlar ama şu şartlarda oyun için alınacak bir telefon değil. Yatırım için alınır. O ayrı bir konu. Biliyorsunuz ki ben YouTube'a ilk başladığımda iPhone on bir ile başlamıştım. Tüm videolarımı iPhone on bir ile çekiyordum ama on üç Pro Max alma gereği duydum. Ekranı biraz bana küçük geliyordu. Halbuki iyiymiş. Ben gaza geldim, on üç Pro Max aldım. iPhone on birde bir yıl sonra falan çöp olabilir. Çünkü güncelleme gelmeyecek diyorlar. O yüzden çöp olabilir ama o da iyi telefondu. Gerçekten onun hakkını yiyemem. Yani beni çok taşıdı. Yani on dört Pro Max, on beş Pro Max'i de sadece yatırım için alınabilir. Eğer on üç Pro Max kullanıyorsunuz zaten on dört Pro Max, on beş Pro Max'e geçtiğinizde hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Çünkü <laughs> aynı. Her şeyi geçtim. Şunu da demek istiyorum dostlarım. Mesela Android bir telefon aldınız. Mesela en babası ne? S yirmi üç Ultra falandır herhalde. Yani o telefonu aldınız, bir iki yıl sonra satacaksınız. Mesela elli milyara aldınız. Siz o telefonu otuz milyara, yirmi beş milyara maksimum o fiyata satabilirsiniz. Yani Android almak her zaman pişmanlıktır bence. Neyse dostlarım, umarım kendimi anlatabilmişimdir, tecrübelerimi güzel aktarabilmişimdir diyorum. Nasıl bulduğunuzu yoruma yazın. Sizin de fikirleriniz çok önemli.